Evet çocuklar. İki kişi kaldı. Oradan devam ediyoruz. Bir küçücük hata oldu. O yüzden. Şimdi evet, iki kişi kaldı ve burada bunu sektireceksiniz. Ben bile yapamıyorum. Neyse, burada çirkin bebeği döndürmeye çalışacaksınız. Niye ben? Çünkü sen masum ve, ve pırt yaptın. Bak hala yapıyor. Ama dur. Yapma koy. Neyse, şimdi o zaman oyunumuza başlıyoruz. Buraya kazanan kişi iki lirayı hak edecek. Hak edecek. Ya ben ayakta dursam. Hayır, ayakta duramazsın. Ya eh, tamam, şimdi oldu. Bu bir şey, bu şu çirkin bebek bir şey yapmaz değil mi bize? Yapar belki de ama bence yapmaz. Neyse, hadi bakalım. O zaman üç, iki, bir başlasın. Ya bu benim. Bak kuş. Oo, ben hiç kuş görmedim. Bir, iki, üç, dört, beş. İşte bu, yaptım. Ya haksızlık. Bir, iki, üç, dört. Ee, yapamadım kız. Başım döndü, kusacağım. Gidiyor. Bir, iki, üç, dört, beş. Ya canım bir al sana, senin ağzına yapacağım. Tamam, bu öldü ya. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Bitti, bitirdim işte bu. Uhu. Yine kazandı. Neyse. Ha, bu da siktir. Şimdi e, yine sen kazandın. Senin kazanmanı cidden istemiyordum ama kazanmak zorundaydım. Seni cezalandıracağım. Beni ne olur cezalandırma. Çoktan cezalandırdım. Şimdi oyunun kazanı Mavi obez şişko Mavi dinozor. Yeee! Yeee! Papa işte bu. Papa salla. Popomun içini görüyor musunuz? Kakamı yapıyorum da biraz. Dostum sen deli olmalısın. Seni öldürmek istiyorum. Ne? Sen ne dedin bana? Neyse hadi iki liramı ver. Ama bu sefer unutma. Tamam, unutmayacağım. Evet. Görüşürüz.